Nasılsınız?
İyiyim.
Bir altı yedi saat uyuyabilirim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Şef var burada.
Ne habersiniz?
Ne yapıyorsun?
Vazgeçtim. Ruh halim böyle biliyor musun? Sürekli değişiyor. <laughs> Borsa gibi.
İyi.
Siz ne kadar gerginseniz biz de o kadar rahatız.
İyi hadi bakalım.
Yok, çok gergin değiliz.
Var mı heyecan?
Yok yok, artık geçti o heyecan.
Geçen haftaydı.
Ya bazen oluyor. Oraya girdiğin zaman belli olmuyor tabii ki de. Ama heyecan şu an yok benim için.
Tabii atlattınız artık ilk heyecanı.
Aynen, Aynen. Umarım iyi geçer.
Geçen seferki e, karides ayarında bir şey yiyecek miyiz?
Ee, ben ravioli'de iddialıyım. Güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Bal kabaklı.
Ee, aynen. Ee, zaman önemli. Zaman güzel verirse bence her şey
Size mi üç buçuk saat istediniz yine?
Yok, biz üç saat istedik ya. Adaletli olmaya çalıştık. Yani üç saat dedik ama tabii şefin bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Yani iyi vereceğine de inanıyorum.
Yani Aynen. Biz zaten bu yarışmaya gelirken de adil olacağını düşündük. Yemekten anlayan insanların olduğunu düşündük ve hakkaniyetli olacağını düşündük. Ondan geldik. Başka bir format olsaydı belki de biz burada olmazdık.
Kesinlikle bak, o kadar bunca zamandır o kadar yarışma şeyleri var. Biz hiçbirine katılmak istemedik. Buraya katılmak istememizin tek şeyi burada hani e, polemikten reyting alınan, kaostan beslenen bir program yapısı değil de lezzet temalı ve püf noktaların olduğu şey diye.
Yarışmaları ama karıştırmış arkadaşlar.
Biz evet eleştirildik. Haklı bir eleştiriydi bence. Hemen kendimizi toparladık.
Ama sizinki güzel. Yani şeyiniz, evet. Ürünlerinizi ben beğendim.
Evet. Hani şey o bunu bilerek geldi ya, tekrar bunu kullandı. Bunu kullanmak için geldi ama o kullanmak istediği şey elinde patladı. Oradan yazdı yine hanesine bir eksi.
Bir şey söyleyeyim mi bak sana, ben dünden beridir şeyi de gözetliyorum. Bu iki kardeş arasında
çok büyük şeyler olacak.
Ben hayatımda ilk defa tatlıdan sonra salata yedim. Orada bir emek vardı.
O bile güzel.
Orada salata.
Evet salata.
Aa. <laughs> Burada burada. Panik yok. <laughs> Üstü kafam. Aa! Salata nerede?
Hangisi salata?
Çöpte olmasın.
Hayır canım, niye çöpte olsun?
Bu mutfağın öyle özellikleri var.
Ha, buraya koymuş.
Ben de oldu.
Kaybolabiliyor böyle bazı ürünler.
Neyse ki hazır salatamız.
Tatlıyla salata kombini.
O, orada bir emek vardı, kırılmayın diye yedim ama oy, oylama olarak ben, benim için nitelik olarak hiçbir şeydi. Çünkü tatlıdan sonra salata servis edilmez.
Bizim pişirdiğimiz on numara sulu sulu bir balık da, tamam mı? Özel pişim tekniğiyle olan bir balık, sulu kalmış bir balık, kurumamış bir balık da iki üç puan aldı.
Evet, kızların dünkü şeyleri
Tamam mı? Kızların kuru balığı da iki üç puan aldı. Ben nerede adalet göremiyorum burada yani. Nereden kurtardılar? Hani ana yemek?
do- şeyden tatlıdan ve e, çorbadan kurtardılar.
Tatlıdan ve çorbadan tamam. E bizim çorbamız içilmeyecek şekilde miydi?
Yok abi, öyle bir şey yok ya.
Tatlımız yenmeyecek şekilde miydi?
Halk oylaması her şeyi gösterecek. En güzel bir yorum vardı. Hatta ben senin yorumlarına bir tanesine şeye bakmıştım. Gerçekten oraya yemek için giden e, nadide kişilerden birisi. Yani yorumun, ne diyorsun bak, sebzenin ruhu var. Yani biz bir şeyle uğraşıyoruz.
Şey yaptılar ya, video geldi ya eve. Şeyleri, tanıtım videoları. Hani dedim ya böyle mi olur, böyle mi olur diye. Yani şu anda benim için bir böyle oldu, bir böyle oldu.
Gidiyor geliyor. <laughs>
Beter gibi, anladın mı? Şöyle şöyle gideceğiz herhalde.
Bakacağız. Bana çok fırtına öncesi sessizlik gibi geliyor bugün.
Ya aynen abi.
Hı?
Çok fena bence.
Yavaş yavaş fırtına öncesi sessizliğe doğru ilerliyoruz gibi.
Düşünmek istemiyorum.
Emek vermek önemli bence. Hani bir şey
Emek vermeden yemek olmuyor zaten
Aynen öyle.
koyulduğunda aynen öyle.
arkadaşlar yani.
Çok sevdiğim bir sözü.
Emek verdiğiniz zaman ve gerçekten kalpten istediğinde olmayacak olan bir şey yok.
Aynen.
Biz kardeşimle şey dedik, okul kardeşleri bir gün herkes duyacak. Ama bak, bilinmek önemli. Nasıl bilindiğin daha önemli.
Bence de.
Tabii.
Yani nasıl biliniyorsun?